Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un ailesiyle birlikte olan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir aileleriyle birlikte fotoğraf çektirdiler. Kayınvalidesiyle birlikte fotoğraf çektirdiler. Kayınvalidesi ve annesi birlikte oynadılar ve Demet Özdemir kayınvalidemle annem oynamayacaksa da dağılalım notunu düşerek yepyeni bir kare paylaştı. Umarım sizler de beğenirsiniz ve çok anlamlı sözler söyleyen her seferinde Demet Özdemir muhteşem kareleriyle yine bizlerle arkadaşlar. Çok güzel düğün yaptılar. Hakikaten çok şahane bir düğün yaptılar. Sizler için de özel karelerini bir araya toplayıp paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler.